Ve arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft videosunda hepiniz hoş geldiniz. Hemencik girelim. İlk önceden yapmıştım bunu. Fırınlarımızı nereye koysak? Çalışma masasını da yapayım. Ortaya mı koysak ya? Bence her şunların üstüne her bir tane koyalım. Mantıklı. Koydum. Şuraya hemen bir tane toprak yapalım. Ve kapatmayı unutmuşum. Kapattım. Ben şuraya bir kitaplık yapayım. Güzel. Arkadaşlar, video kanalıma hala abone olmamışsanız abone olun. Yani abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar ve abone olun. Yani istediğiniz videoyu yaparım. O da yorumlara yazarsanız. Bir önceki videoda Brawl Stars yapmıştım. Çok az bir kişi beğenmişti. Ama yine de size güveniyorum. Hemen şunları yapalım. Çok fırın koyacağım. Buraya da koyalım crafting table ya. Her yere crafting table koymak istiyorum. Ay, örümcek olmuş da. Hadi gel lan. Tam bu kalsın. Bana ne? Sinirlendim. <laughs> Yine mi? Tamam. En azından bir şeyler yaptık yani. Şunları da yapmıştım. Hemen şunları yapalım. Basıyoruz, basıyoruz. Gitti, tamam. Ben de bu sefer şuna girelim. Şu gerekiyor. Netherite Blue gerekmiyor. Sandık alalım. Bir de başka bir şey alacaktım. Pasta alalım. Pasta. Yeni isim Pasta. Nasıl iyiydi? İyiydi değil mi ya? <laughs> Bence iyiydi ha. Devam. Arkadaşlar şuraya da bitiş için onun bloğunu koyalım. Nerede onun bloğu? Ha, şurada. Koyduk. Şuraya adı ne? Chest mi mest mi? Anlamam ama sanırım chest. Evet, chest. Buraya milyonlarca ıslak alacağım.
Herkes pastayı sever sonuçta. Ne yapsak acaba başka? Tamam, burada kalsın da. Ben şunları da bir şey yapayım. Yapayım, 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 yapayım. Hemen şuna girelim. Bir sürü yemek yapacağım. Bir sürü. Yapıyorum işte. Yemek yapıyorum. Kimse yardım etmiyor. Yemek yapıyorum. <laughs> Çok saçma oldu değil mi? Çünkü ben yapmıyorum. Hazırdan geliyor ya. Çürük et de. Sonra. Elmas da alalım. Biraz elmas. Bu ne? Boş ver, kağıdı gerek yok. Tamam. Hemencik yemeklerimizi koyalım. Bay Doktor'daki Sakar Bebek ben izlemiştim. Sakar Bebek niye o kadar çok patates seviyordu? Hep Bay Doktor kim bilmiyorsanız Bay Doktor yazın çıkar işte. Bana sormayın işte. Nasıl? Bana niye soruyorsunuz ki? Gerek yok bana sorma. Büfteği unutmuşum. Büftek büftek. Büftek gibi büftek büftek. Hemen gidelim yukarı. Yatağımızın yanında sandıklar vardı. Onlara koyayım işte. Yapıyorum yapıyorum, geçiyor gidiyor. Başkasına sallanıyor. Başkası geçilmiyor. Arkadaşlar çok iyi yapıyorum. Değil mi? Arkadaşlar sesim kısık, fark ettiniz mi? Fark etmemişseniz de hastayım. Lütfen bunun için bir abone olun. Lütfen ama lütfen. Hadi ama devam ediyorum ben. Bunları yapmak çok zor ha. Çok çok zamanımı aldı bunu yapmak. Yani hep sizin için. Ama siz de benim için sadece kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zaten birkaç bölüm önce de söylemiştim. Benim en sevdiğim, en düşkün şey abone olmaktır. Siz de biliyorsunuz, her şeyde söylüyorum. Siz de bir yapın ya. Değil mi? O kadar uğraşıyoruz. Yani bir değeri de olsun. Boş boşuna da yapmıyoruz sonuçta.
Hemencik şuradan şunu alalım, şunu alalım. Bir tane de su havası ya da lav havası alırım. Su alalım. Şuna lav girmez ya. İki tane koyacağım. Buraya ne yazacağımı bilmediğim için boş bırakacağım. Boş. Boş bıraktım. Yaptık. Başka ne yapsak? Bundan bir şey yapılıyor mu? Hayır. Ben gidiyorum abi. Bu evde. <laughs> Şaka gidiyorum. Arkadaşlar burasında akşam ve gündüz için yaptım. Evet, şu an uyuyabilir miyiz? Bir bakayım. Evet, uyuduk. Arkadaşlar videomuzun yavaşça sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hadi bay bay. Kanalıma like atmayı onu da unutmayın. Abone olmuyorsanız en azından like atın, tamam mı? Hadi.